Haftanın Notları programı devam ediyor efendim. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Alparslan Baksu bugün yanımızda. Doğal yollarla çocuk sahibi olamayan ailelerin başvurduğu tüp bebek tedavisinden bahsedeceğiz ve tüp bebek tedavisinden bahsederken kimlere tüp bebek tedavisi yapılır ve başarı oranlarını soracağız ama onun dışında kısırlığın psikolojik etkilerini de soracağız kendisine. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Dediğim gibi doğal yollarla çocuk sahibi olamayan ailelerin başvurduğu bir yöntem diyebiliyoruz tüp bebeği. Aslında halk adında ve kısaca bildiğimiz konu bu.
Evet. Evet, evet.
Ayrıntılarını alacağız sizden. Nereden başlayalım hocam? Yani aslında doğal yollarla ne kadar sürede çocuk sahibi olamadıktan sonra tüp bebeğe başvurmak gerekiyor?
Tabii. Evet. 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 Yani aslında işin önemli noktası burası. Bu konuda bir aydınlatıcı bilgi vermek lazım. Düzenli cinsel ilişkiye ve korunmasız cinsel ilişkiye rağmen bir yıl sürede gebe kalamayan çiftlere biz artık konuyla ilgili bir hekime başvurmasını öneriyoruz.
Çalışmalar.
Bir yardım almasını. Tabii bu demek değil ki hemen bu kişilere halk arasında tüp bebek yöntemi denilen yöntemle yardım edeceğiz. Hastanın durumuna göre uygun olan basamaklı yardımlı tedavi yöntemleri var.
Hı hı.
Çiftin durumuna hangisi uygunsa o yöntemi önererek zaman içerisinde eğer başarı elde edilemezse daha ileri yöntemlere doğru gidiyoruz.
Yani bir yıl boyunca normal olarak cinsel ilişki sonrasında korunmasız ve cinsel ilişki oluyor ve çocuk olmuyorsa artık bir takım çalışmalara başlamak gerekiyor.
Korunmasız. Evet, evet, evet.
Ama bildiğim kadarıyla burada kadının yaşı da çok önemli.
Tabii. Niye? Çünkü yaklaşık 35'li yaşlardan sonra kadınlarda az veya çok, tabii burada bireysel farklılıklar söz konusu. Bazı kadınlarda 35'li yaşlardan daha önce bu görülmeye başlıyor. Yumurtalık rezervi dediğimiz yumurtalıklardaki doğurgan hücre sayısında azalma başlıyor. Bu azalmanın hızı kişinin genetik ve davranış biçimleri veya beslenme tarzı, stres faktörü gibi bir sürü faktörle etkilenerek hızlı veya yavaş bir şekilde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Onun için zaten biraz önce de dedim, 35 yaşında bir kadın bize başvurdu, korunmasız ilişkiyle hamile kalamadı. Buna bir yıl daha süre vermiyoruz veya daha basit tedavi yöntemlerini önermeden daha yüksek başarı şansı olan yöntemleri veya kısa bir süre veriyoruz.
Hı hı.
Daha sonra yüksek başarı yöntemleri olan yöntemleri öneriyoruz.
Çünkü yaşla alakalı değil mi? Daha erken yaşta gelen birisine tabii ki biraz daha süre ve başka tedavi de önerebiliyorsunuz.
Yaşta, kadının yaşıyla alakalı. Evet, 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 evet.
Peki hocam biraz da psikolojik yönünden bahsedelim isterseniz tedavi yöntemlerine geçmeden önce.
Tabii Türk toplumunda Aile önemli bir yer tutuyor. Toplumun önemli temel taşlarından birisi. Aile içerisinde de çocuk çok önemli gerçekten. Batı toplumlarından bizi ayıran önemli bir faktör bu. Tabii böyle olunca bu da üremede kadına, doğurganlıkta kadına büyük bir yük bindiriyor aslında. Etrafınızda görüyorsunuzdur. Doğurganlıkla ilgili, gebelikle ilgili sorunlar arttıkça genellikle Türk toplumunda aileler işin içerisine girmeye başlıyor.
Evet.
Aileleri bırakın, yakın arkadaşlar, çevre sürekli bu konuyla yorumlar ve önerilerde bulunmaya başlıyor. Bütün bu gelişen olaylar kadında stres katsayısını arttırıyor.
Evet.
Stresin artması kadının tedavilerle olacak olan gebelik şansını da bir miktar aşağıya doğru çekiyor.
Hocam bu stres olayı bu kadar doğurganlığı etkiliyor mu kadınlarda?
Stres sadece doğurganlığı etkilemez, hayatın her alanını, sağlığın her alanını etkiler.
Her alanı tabii ki etkiliyor. Evet.
Kanser gelişiminde de stresin rolü var.
Evet, doğru. Hep tüm hastalıklarda bunu konuşuyoruz.
Hipertansiyonda stresin rolü var. Diyabet gelişiminde stresin rolü var. Vücudumuzun temel dinamiklerini değiştiriyor ve dolayısıyla etkilemediği yer neredeyse yok diyebiliriz.
Evet. Peki erkeklerde de etkiliyor mu hocam? Erkek kısırlığında?
Tabii, tabii ama kadınlarda doğurganlık üzerine etkisi çok daha belirgindir.
Hı hı. Çok daha fazla. O zaman dediğiniz gibi artık 35 yaşına geldiyse bir kadın doğal yollarla da denenip olunmuyorsa artık bir tedavi başlaması gerekiyor.
Evet, evet. Mutlaka, mutlaka.
Peki nereden ne şekilde başlamak gerekiyor bu tedaviye?
Öncelikle isterseniz tüp bebekle ilgili bu ifadeyle ilgili yanlış bir ifadeyi açıklayalım.
Buyurun.
Yani normalde gebelik nasıl gelişiyor? Normal bir çiftte, sorun olmayan bir çiftte yumurtalıklardan her ay bir kez yumurtlama olur, sağ veya soldan. Bu yumurta hücresi kanalın tüycükleri tarafından alınır ve yumurtlamaya yakın günlerde eğer beraberlik cinsel ilişki gerçekleşmişse vajinadan gelen, kendi hareketleriyle gelen spermler bakın kanalın bu bölgesinde kadının yumurta hücresiyle birleşir. Aslında doğal gebelik tüpte gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yani bizim yardımla üreme tekniklerinde uyguladığımız gebelik tüpte gerçekleşmiyor. Kadın doğal gebelik burada başlıyor.
Aslında doğal gebelik orada tüpün içinde oluyor.
Döllenme burada oldu. Daha sonra embriyo gelişimi 3-5 gün bu kanalın içerisinde devam edip daha sonra rahim içerisine yerleşiyor bu döllenmiş olan embriyo hücresi.
yerleşiyor. Tüp bebekte ne yapılıyor? Tüp bebekte buradaki döllenme işlemini biz dışarıda yapıyoruz. Yani ilaçlarla uyardığımız yumurtalıklardan elde ettiğimiz sağlıklı hücreler dışarıda mikroskop altında bir embriyolog tarafından dölleniyor. Yani buradaki doğal olan olay sadece dışarıda gerçekleşiyor. Embriyonun gelişmesi mikroskop altında birkaç gün izleniyor ve kaliteli görünen, sağlıklı görünen embriyolar yine bir kateter aracılığıyla buradan rahme yerleştiriliyor. Bu bölgedeki olayı bypass etmiş ve biz işi kolaylaştırmış oluyoruz.
Peki hocam, o bölgedeki olayda olmadığı zaman, yani bu çocuğun olmaması diyoruz ve dışarıda yapıyoruz bu olayı. Ne etkili oluyor da orada doğal yolla olması gereken yerde olmuyor?
Evet, yani genel olarak tüp bebek tedavisini önerdiğimiz hastalar öncelikle kanalların tıkalı olması. İki kanal tıkalıysa o zaman zaten doğal yollarla sperm hücreleri giremeyecek ve döllenme gerçekleşmeyecektir.
Oraya girmiyor.
En önemli sebeplerden bir tanesi bu. Ayrıca endometriozis dediğimiz bir hastalık var. Bu yumurtalıklarda kistler ve bu bölgedeki iç zar üzerinde değişik lezyonlar yapar ve yapışıklıklara yol açar. Bu yapışıklıklar da kanalla yumurtalık arasındaki ilişkiyi bozarak gebeliğin gerçekleşmesini zorlaştırabilir. Başka mekanizmalarda, yani endometriozis dediğimiz hastalık, ileri endometriozis de ileri düzeyde infertiliteye, kısırlığa yol açabilir. Erkekteki sperm sayısının çok düşük olması, ileri düzeyde, yani 1 mililitrede günümüzde 15-17 milyon üzerinde bir sperm sayısı bekliyoruz.
Düşük olması.
Bunun belli bir hareketlilik oranı var. Bunun çok altındaki değerlerle doğal yollarla gebelik şansı imkansız değil ama çok düşüyor. Ayrıca bundan başka kadında yumurtlama fonksiyonuyla ilgili bozukluklar olabilir. İleri düzeyde polikistik over hastası olan kadınlarda bazen basit tedavi yöntemleriyle sonuç alamazsak yine bu hastalarda da sonunda yardımlı üreme tekniği, yani halk arasında tüp bebek denilen yöntemle sonuç almaya çalışıyoruz.
Tedavi yardım. Evet hocam, dışarıda dediğiniz gibi orada olması gereken işlem dışarıda yapılıyor ve rahme tekrar yerleştiriliyor.
Yerleştiriliyor. Evet.
Sonrasındaki süreç nasıl ilerliyor?
Sonrasında biz embriyoyu transfer ettikten belli bir gün sonra kadına kandan gebelik Hormonu baktırmasını istiyoruz. O hormonun değerlerine göre de artış oranlarına ve belli bir değere ulaştığında ultrasonografi ile gebelik kesesini görmemiz lazım. O belli bir değere ulaştığında gebelik kesesi, sonraki dönemde bir hafta 10 gün sonra da fetüsün kalp atımını gördüğümüz zaman o zaman artık içimiz rahatlıyor.
O zaman başarı <laughs> gerçekleşmiş oluyor.
Evet, evet.
Peki hocam, tüp bebek tedavisine gelene kadar başka tedavi yöntemleri var mı?
Evet.
Yani tüp bebek tedavisi herhalde bildiğimiz en son tedavi yöntemi. Ona gelene kadar başka yapılacak tedaviler var mı?
Tabii ki yani hastanın yaşı eğer ileri, kadının yaşı ileri değilse, 35'in üzerinde değilse, öncelikle yumurtlama fonksiyonları bozuk kadınlarda yumurtalıkların çalışmasını düzenleyici basit ilaçlar var. Bunlar ağızdan ilaçlar. Bunlarla duruma göre 3 ay 5 ay kadar tedavi deneyebiliyoruz. Burada yumurta hücresini biz kontrollü olarak geliştiriyoruz ve yumurta hücresinin çatlamasına yakın zamanlarda ilişki önererek, gün aşırı ilişki önererek gebelik şansını arttırıyoruz. Burada gebelik şansı hiçbir sorunu olmayan çiftin gebelik şansı kadar aslında. Yani ayda yaklaşık %8-10 kadar bir gebelik şansına sahip oluyor. Bu yöntemle belli bir sürede yanıt alamadığımız durumlarda bunun bir üst aşaması olan aşılama dediğimiz intrauterin, yani rahim içerisine inseminasyon, yani normal beraberlikte sperm hücreleri vajinanın bu bölgesine verilirken aşılamada da en çok uyguladığımız hasta grubu erkeklerde sperm sayısının az olduğu gruba daha çok uyguluyoruz. Hani 5 milyon üzerinde 10 ila 5 milyon arasındaki hasta grubuna. Burada spermlerin en kaliteli ve en sağlıklı görülen, canlı olan, hareketli olanları ayrıştırılıyor ve özel bir kateterle kadının yumurtlama zamanında, tabii kadına yine ilaç veriyoruz. Yumurta hücreleri bizim kontrolümüzde geliştiriliyor. Çatlama zamanı için de uygun bir ilaç verilip o olgun zamanında yine burada kateterle, burada da süreç hızlandırılmış oluyor. Aslında spermleri burası yerine biz sağlıklı, daha ileri bir aşamaya vermiş oluyoruz.
Daha doğrudan iletilmiş oluyor.
Daha çok sayıda canlı ve sağlıklı sperm hedefe yönelik, yani çünkü yumurta hücresi buradan gene gelecek ve bu verdiğimiz spermler bu yolu kat edip döllenme burada olacak. Yani aşılamada doğal gebelikten çok ufak bir farklılık var. Yani sadece spermlerin daha kalitelileri yolunu kısaltmış oluyoruz.
Yolunu mu hızlandırmış olunuyor hocam?
Evet, evet, evet.
Onun dışındaki bundan da eğer bir başarılı sonuç alınamıyorsa artık sanıyorum ki tüp bebek tedavisine geçmiş oluyor.
Evet, aşılamada da yaklaşık olarak bir ayda gebelik şansımız %15-17'ler kadardır. Yani burada da her şey çok yolunda da gitse %40-50 bir gebelik şansı yok. Genellikle 3 kez kadar aşılama deneyebiliriz. 3 kezden daha fazla aşılamayı pek biz önermiyoruz ama hastaların bazıları tüp bebek dediğimiz tedavi yöntemini denemek istemedikleri zaman daha fazla sayıda da denenebilir tabii ki.
Peki tüp bebek tedavisine geçtiğimiz zaman bundan sonra ne oluyor? Dediğiniz gibi 3 kez denendi ve başarılı bir sonuç alınamadıysa artık herhalde son tedavi yöntemi tüp bebek diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Evet. Yani elimizdeki en son silah tüp bebek tedavi yöntemi. Burada tabii yine hastalar ayrıntılı olarak önce değerlendiriliyor. Hastada gebeliği engelleyecek, buraya gelinceye kadarki dönemde kadının organları, özellikle uterusun içerisi özel bazı grafilerle, histerosalpingografi dediğimiz grafiyle inceleniyor. Burada gebeliği engelleyecek bir doğuştan veya sonradan bir bozukluk var mı yok mu? Elimizde herhangi bir olumsuz veri yoksa genellikle adetin ikinci ya da üçüncü günü kadına yaşına, kilosuna, yumurtalık rezervine, hormonal durumlarına bağlı olarak değişken bir oranda, değişen dozda ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar aslında kadında doğal olarak beyinden salgılanan ve yumurtalıklarını uyaran hormonlar. Sentetik olarak üretilmiş hormonlar. Bu hormonları tabii biz normalde doğal bir siklusta ayda bir hücre gelişir. Fakat biz tüp bebekte kadında o ay gelişebilecek potansiyeldeki bütün hücrelerini geliştirmeyi amaçlıyoruz. Dolayısıyla biraz daha fazla dozda hormon veriyoruz. Amacımız elde edebileceğimiz maksimum dozda sayıdaki hücreleri büyütebilmek. İkinci, üçüncü günü başladığımız tedaviyi belli aralıklarla, öncelikle 5 gün sonra, daha sonra gün aşırı ya da 3 günde bir duruma göre değişen aralıklarla takip ediyoruz. Hücrelerin fiziksel boyutları belli bir olgunluğa ulaşınca yumurtalıkları yine olgunlaştırıcı iğne yapıp yumurta toplama işlemi dediğimiz işlemi planlıyoruz. O gün yine eşiyle geliyor. Bu ara takiplerde eşinin gelmesine gerek yok. Genellikle ilk görüşmede eşini isteyip daha sonraki takiplerde mutlak gerekli değil eşinin gelmesi ama o bugünü eşiyle beraber geliyor. Hasta aç olarak geliyor. Hafif bir sedasyon anestezisi diyoruz biz buna. Sedasyon anestezisi altında vajinal bölgeden ultrasonografi ile girilerek ince bir iğneyle o yumurta hücrelerinin hepsini aspiratörle tek tek topluyoruz. Her birini ayrı bir tübe koyuyoruz ve Hemen bitişiğimizdeki embriyoloji laboratuvarına gönderiyoruz bu toplanan mayileri. Embriyoloji laboratuvarındaki arkadaşlar o sıvıların içerisinde yumurta hücrelerini tek tek topluyorlar. Onların kalitelerini birkaç saat sonra belirliyorlar ve belli bir saat onların dışarıda da belli bir süre beklemesi lazım, olgunlaşması lazım. Daha sonra bu işlemlerden sonra sağlıklı görünen yumurta hücreleri iyi görünen spermlerle mikroskop altında embriyolog tarafından döllenme işlemi yapılıyor. Sonra da bekleme dönemi başlıyor. Ertesi gün bu yaptığımız işlemden elimizde kaç tane embriyo gelişmeye başlamış bunu öğreniyoruz.
Bu kadar kısa sürede belli oluyor mu hocam?
Tabii ertesi gün tabii elimizde kaç embriyo gelişmeye başladı. Tabii sonraki süreçte de daha yavaş gelişen hücreler sonradan iyi potansiyelde bir embriyo haline gelebiliyorlar. Ama ilk anda yaptığımız işlemden kaç tane embriyo gelişiyor? Tabii nihai sonuçlar 3. gün, eğer transferi 5. gün yapacaksak 5. gündeki değerlendirmeyle veriyoruz. Ama bir ön bilgi olarak kaç embriyomuzun olmaya başladığını, kaç tanesinin gelişmeye başladığını o dönemde belirleyebiliyoruz.
Oluştu.
Daha sonra da yine hastanın embriyo sayısı, yaşı, durumuna göre değişen şartlarla genellikle 5. günde, toplama işleminden sonra 5. günde embriyoyu transfer etmeyi yeğliyoruz. Ama bazen dediğim gibi değişik faktörlerle 3. günde de transfer ettiğimiz oluyor.
Hı hı. Artık tüp bebek tedavi süreci başlamış ve devam ediyor. Başlamış oluyor ve devam ediyor.
Evet, bizim açımızdan transferden sonra artık tüp bebekle ilgili yapılacak bir işlem kalmıyor.
Kalmıyor. Hı hı.
Sadece hastanın
O zaman artık hastanın hamilelik süreci başlıyor diyebiliriz, değil mi?
tabii yani gebeliği bekleme süreci ve tüp bebek sürecinden sonra, işlemden sonra yine bu bebeğin tutunmasını kolaylaştıracak bazı ilaçlara devam etmesi lazım.
Gebeliği bekleme süreci. Hı hı.
İşlemin çünkü bir kısmı yapay, bazı hormonlarda eksiklik olmasın diye kendi kendine uygulayabileceği bazı tedaviler var. O tedavileri günlük olarak uyguluyor ve sonunda belli bir gün sonra, 10-11 gün sonra ortalama olarak kandan gebelik testi yaparak çoğunlukla bize mutlu haberi veriyor.
Hı hı.
Ondan sonra tabii yine yakın takip lazım. Bazen çok erken dönemde gebelik testi pozitif olup sonra tutunmaya devam edemeyebiliyor embriyo. Yani gebeliğin devamı gelmeyebiliyor. Onun için o erken dönemde yakın takip önemli.
Önemli. Hocam size daha fazla soracağımız soru var ama süremizin sonuna geldik. İnşallah ilerleyen programlarda sormak istediğimiz daha fazla sorular var. Çok teşekkür ederiz efendim geldiğiniz için ve tüp bebek tedavisinin tüm sürecini çok ayrıntılı olarak aslında böyle hani blok blok çok ayrıntılı bir şekilde anlattınız bize.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederiz.